Herkese merhaba. Yeni bir eğitim öğretim yılında yine örnek sorularla karşınızdayız. Bu sorular Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 2023'te girecek olduğunuz LGS için veriliyor. Peki örnek sorular neden yayımlanıyor? Her ders için ayrı ayrı olarak yayınlanan bu sorular size gireceğiniz sınav için aslında bir küçük ipucu veriyor. Ne tarzda sorular çıkabilir, nelere çalışman gerekiyor, nelere dikkat etmen gerekiyor, ağırlık vermen gereken yerleri sana aslında bildiriyor. O yüzden önemli. Bu soruları eğer bizden önce çözersen, çünkü PDF'lerini de yüklüyoruz biz buraya, sonrasında bizimle beraber cevaplarını bulabilirsin. Daha önceki soruları da çözebilirsin. Onlar da var bizim kanalımızda. Bunlar senin için gayet işe yarayıcı olacaktır. Çünkü dediğimiz gibi bu sorular sınavın öncesinde aslında bir prova, senin için de bir ipucu. Hemen biz ilk sorudan başlayalım Türkçe için. Evet, birinci sorumuzda sözcüklerin bazı anlamları verilmiş şurada ve bu sözcüklerin verilen anlamlarda kullanıldığı metnin hangisi olduğu sorulmuş. Biz önce anlama bakalım, sonra da hangi sözcük olduğunu tahmin etmeye çalışalım birlikte. Bir kimse veya nesnenin başka bir kişi veya şey üzerinde gücü, tesiri, yani bu ne demek? Etkisi. Bir yazıyı meydana getiren harf ve işaretlere bakıp bunları çözümlemek veya seslendirmek eşittir okumak. Büyük bir hayranlığa yol açan demek. Harikulade ya da olağanüstü diyebiliriz bunun içinde. Şimdi bu sözcükler olacak ve bu anlamlarda kullanılacakmış. A seçeneğinden başlayalım. Şu anda gözleriniz beyaz bir kağıt üzerine yazılmış siyah renkli, kimi düz, kimi eğimli çizgilerden oluşan şekiller üzerinde dolaşıyor ve onları satır satır tarıyor. Bu basit şekilleri algıladığınızda beyninizde olağanüstü bir değişim gerçekleşiyor ve bu değişimin etkisiyle hayal dünyanızda yepyeni bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Şimdi burada okumak sözcüğü yok, burada taramak sözcüğü var ve bu taramak sözcüğü şurada bizim cümlemizde yazan anlamı ifade etmiyor. Zaten bunun anlamı da okumak. Ama buradaki olağanüstü de alışılmışın dışında anlamında, etkisiyle sözcüğü de zaten sonuç olarak verilmiş. Bu yok. B seçeneğinde okumanın beyinde ne tür etkileri olduğunu öğrenmenin beklentisi içine girdiniz. Okuma var. Belki de daha önce üzerinde hiç düşünmediğiniz bir konu hakkında bir şeyler öğrenecek olmanın heyecanını hissediyorsunuz. Bu heyecanla beyaz kağıt üzerindeki gelişigüzel çizgi veya şekillerin zihninizi bir anda bambaşka dünyalara götürmesi olağanüstü değil mi? Bakın burada olağanüstü sözcüğü var. Zaten şurada da etki sözcüğü vardı. Buradaki okumak bir yazıyı meydana getiren harf ve işaretlere bakıp onları çözümlemek, seslendirmek demekti. Buradaki etki, tesir anlamındaydı zaten. Buradaki olağanüstü de hayret verici bir şeyi ifade ediyor ama harikulade, müthiş anlamında olduğu için zaten hayranlığa yol açmış. Yani bizim cevabımız B seçeneği aslında.
Üzerinde hiç düşünmeden doğal olarak gerçekleştirdiğimiz okuma işlevi beynin olağanüstü başarılarından biridir. Müthiş, harikulade olabilir bu da. Okuma gözlerin yazıyı algılamasıyla başlar. Örneğin bu satırları okurken gözleriniz sayfayı soldan sağa ve saniyede 4-5 defa tekrarlanan kısa süreli duraksamalarla taradı. Burada da etki sözcüğü yok gördüğümüz gibi. Bir yazıyı okurken gözümüz ilk bakışta sadece bir veya iki kelimeyi net algılayabilir. Okumak var burada. Bu nedenle bir satırın ortasındaki kelimeye odaklandığımızda o satırın başındaki ve sonundaki kelimeleri görürüz ama okuyamayız. Her bir kelimeyi gözümüzdeki kasımlı hareketin etkisiyle netlik alanının merkezine getirdiğimizde okuma gerçekleşir. Burada da etki sözcüğü var ama olağanüstü, harikulade gibi herhangi bir sözcük yok. Bu yüzden cevabımızı işaretlemiş olduk biz. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Soruda burada bazı cümleler verilmiş. Sonra da basketbolun anlatıldığı bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Gördüğünüz gibi yine seçeneklerde de numaralanmış cümlelerle ilgili bazı ifadeler olduğu için biz önce birinci cümleyi okuyup sonra seçeneği okursak kolaylıkla eleme yöntemine gidebiliriz. Basketbola benzer ilk oyununu Amerika'da Kızılderililer tarafından oynandığı belirtilmektedir. A'ya bakalım. Birinci cümlede en ilkel şeklinin kimler tarafından oynandığı anlatılmıştır diyor. Doğru. 2. Kızılderililerin oynadığı bu oyunda yaklaşık 3 metre yükseğe monte edilen bir sepete top atılır ve her sayıdan sonra sepetten elle çıkarılırdı. İkinci cümlede ilk olarak nasıl oynandığı ile ilgili bilgi verilmiş. Bu da doğru. Basketbolun bugünkü durumuna gelmesindeki ilk bilinçli çabalar beden eğitimi öğretmeni James Naismith tarafından 1891'de başlatılmıştır. C'de ne diyor? Üçüncü cümlede günümüzdeki şekline gelmesinde emeği geçen önceden bahsedilmiştir. Evet, bir beden eğitimi öğretmeninden bahsedilmiş. Kış döneminde koşucuların sakatlanmalarını önlemek amacıyla yardımcı antrenman olarak yapılan basketbol kısa bir sürede geniş kitlelerin ilgisini çekmiş ve zamanla popüler spor dallarından biri haline gelmiştir. D'de de ne diyor? Dördüncü cümlede ortaya çıkmasında koşucuların önemli bir katkı sağladığından söz edilmemiş. Koşucuların yardımcı antrenman olarak bunu kullandığından bahsedilmiş sadece. Üçüncü soruda verilen metin üzerinden bir soru var bize. Bu parçadaki altı çizili bölümle, yani şurayla aşağıdakilerin hangisine gönderme yapılmıştır diyor ama biz metnin tamamını okumak zorundayız. Çünkü neye işaret ettiğini bilemeyiz. Uykusuz kalmanın yüz ifadelerini anlamlandırmaya etkilerini inceleyen bilim insanları bir deney gerçekleştirdi. Deneyde grup üyeleri bir gece boyunca çok az uyudular. Bir hafta ara verildikten sonraki gece ise 8 saat, yani yeterli süre uyudular. Bu iki uygulamanın yapıldığı gecelerin sabahlarında grup üyelerinden farklı duygu ifadelerini içeren insan yüzü görsellerini değerlendirmeleri istendi.
Katılımcılar görsellerine baktıkları kişileri güvenirlik ve mutluluk durumlarına göre sınıflandırdı. Çok az uyudukları gecenin sabahında baktıkları görsellerdeki insanları olduğundan daha güvenilmez ve mutsuz olarak değerlendirdiler. Araştırmacılar bu durumun insanlarla iletişimi olumsuz etkileyebileceği çıkarımında bulundu. Kişilerin mutlu olduklarında çok fazla uyumalarına değil, göndermenin zaten nereye olduğunu söyledik. Uykusuz kişilerin insanları tarafsız değerlendirememesine gönderme yok. Metinde bunu anlatıyor ama bu durumda ona gönderme yapmıyor. İnsanların uyudukları sürenin yeterli olmamasına gönderme yaptığını söyledim en başta. Bir süre hiç uyuyamayan insanların uyku düzeninin bozulmasına gönderme yapmıyor. Yani bizim cevabımız C seçeneği. Dördüncü sorumuzda yine metnin anlamıyla ilgili bir soru. Diyor ki bir derginin sunuş yazısından alınan bu parçadan hareketle aşağıdaki başlıklardan hangisinin bu dergide yer alması beklenmez demiş. Sevgili okurlarımız, dergimizin bu sayısında ülkemizdeki denizlerde yaşayan canlılar, yuvadan düşen yavru bir kuş bulursanız yapmanız gerekenler, atmosfer optiğinin neden olduğu gök olayları, doğadan elde edilen boyalarla ilgili dikkat çekici yazılar bulacaksınız. Ayrıca yaz mevsiminin etkisini iyice hissettirdiği bu bunaltıcı günlerde heyecanla izlenen ve oldukça estetik hareketlerin yapıldığı bir su sporu olan atlamayı tanıyabileceğiniz yazımızın ilginizi çekeceğini düşünüyoruz. Tabii ki hem eğlenip hem öğrenebileceğiniz pek çok etkinlikte sayfalarımızda yer alıyor. Eklerimizde bu ay hayvanlarla ilgili mesleklerden bazılarına yer verdiğimiz bilgi kartları ve çıkartmalı bir poster bulunuyor. Çıkartmalardaki canlıları poster üzerindeki denizlerimize yapıştırabilirsiniz. Ancak öncelikle bu canlıların hangi denizlerimizde yaşadıklarını biraz araştırmalısınız. Şimdi bakalım, atlama havuzunda antrenmandayız. Bu dergide yer alır mı? Evet, su sporu olan atlamadan bahsetmiş. Öyleyse yer alabilir. Buzul erimesinin insanlara etkisi var mı? Buzullardan hiç bahsettiğini görmedim burada ama dursun yine de. Hayvanlar nasıl muayene edilir diyor. Hayvanlarla ilgili mesleklerden bazılarına yer verdi diyor. Demek ki veteriner de olabilir diye düşünebiliriz. Bu da olabilir. Atmosferdeki gazların renkli oyunu, atmosfer optiğinin neden olduğu gök olayları diyor. Burada da mesela kuzey ışıklarını düşünebiliriz. Öyleyse bu da olabilir. Ama buzullarla ilgili herhangi bir şey göremediğimiz için cevabımızı B seçeneği olarak işaretleyebiliriz. Geldik 5. sorumuza. Bize diyor ki bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra üstelik bunu hem engellere hem de birbirlerine çarpmadan yapmayı başardı cümlesi getirilirse parçanın anlam akışına uygun olur. Hemen bakalım. Ormanda uçan bir kuş sürüsüyle karşılaşmak çoğumuz için doğal bir durumdur. Peki sürü halinde uçan insansız hava araçları bir anda karşınıza çıksa ne düşünürdünüz? Çin'deki bir bambu ormanında test edilen insansız hava araçları önceden konumları bilinmeyen doğal engellerin bulunduğu bir ortamda uçuş gerçekleştirdi. Bilim insanları bu çalışmada ağaçların çok sık olduğu ormanlarda bile sorunsuz uçabilen kuş sürülerinden esinlendiklerini belirtti demiş. İşte bu verilen cümle.
Birbirlerine çarpmadan yapmayı başarmışlar ya, bunu biz nereye koyabiliriz? Tabii ki test edilen insansız hava araçlarının bu engellerin bulunduğu bir ortamda uçuş gerçekleştirmesinden sonraya koyabiliriz. Yani cevabımız da C seçeneği olur. Evet, 6. sorumuza geldik. Diyor ki burada bir parça vermiş ve bu parçada bu verilen atasözlerinden hangilerinin içeriğiyle örtüşen öğütler verilmiştir diye soruyor. Bakalım. Ben ki atalarımın sözünü kulağıma küpe ettim. Çünkü bilirim ki tecrübe eden her birimizden daha bilgilidir. Görüp geçiren bir tutulur mu kendi kabuğuna kapanıp kalanla? Tutulmaz elbet. Gel sen sözümü yabana atma. Altınla bir tut bilge kelamını. Alimin sözü bilgisiz için göz olur. Dinlemeyi bilirsen bak nasıl açılacak gözün, kulağın ve ruhun. Dilini daima tatlı, gözün pek olsun. Kulağın çift, ağzın tek olsun. Alim unutmuş, kalem unutmamış. Atasözünü biz bu parçada göremiyoruz. Çünkü söylediklerini yazıya aktar diye bir ibare yok. Az söyle çok dinle, evet, kulağın çift, ağzın tek olsundan bunu çıkarabiliyoruz. Ulu sözü dinlemeyen uluya kalır. Yani alimlerin sözünü dinlemezsen eğer başına gelen herhangi bir vakadan sonra zaten pişman olursun gibi bir ifadesi var. Burada da zaten tecrübe eden yani ulu insanların sözleri, düşünceleri, tecrübeleri bizden daha değerlidir. Onların bilgilerine ihtiyacımız var diyor. O yüzden 2 ve 3. atasözlerine biz bu metinde rastlıyoruz. Cevabımız D seçeneği. 7. soruda gördüğünüz gibi bir Türkiye haritası var. Bu haritayla ilgili bir soru soruyor bize. Aşağıda Türkiye'deki bazı illerin 2021 yılındaki nüfusları hakkında bilgiler içeren bir görsel verilmiştir. Bu görselden çıkarımlarından hangilerine kesin olarak ulaşılır demiş. Şimdi görüyoruz burada bazı renklerle iller boyanmış ve bu illerin nüfus aralıklarını belirtiyormuş bu renkler. Hemen bakalım. Erzurum nüfusunun Edirne nüfusundan fazla olduğu diyor. Erzurum hangi renk? Mor. Moru aldık. Şurası. Peki Edirne ne renk? Yeşil. Yeşil de şurası. Nüfus aralıklarına baktığımızda morun yeşilden daha fazlasını içerdiğini görüyorum. Yani bu ulaşılabilir. Kars nüfusunun artma eğiliminin Konya'dan az olduğu. Kars nerede? Yeşil. Konya nerede? O da burada. Yeşil daha az ve Konya'nın bulunduğu aralık daha fazla aslında. Ama burada bize verilen bazı veriler var ve kesinlik içeriyor. Ama burada Konya nüfusunun artma eğilimini biz buradan çıkaramayız. Evet, yorum yapabiliriz ama kesin olarak ulaşamayız. Yani bunu eledik. Nüfusu 5 milyonu geçen 3 il bulunduğu, nüfusu 5 milyonu geçen lacivertle gösteriliyor. İstanbul var. Ama sarıyla gösterilenler de 3 milyonla 5 milyon 700 bin gibi bir rakamın arasında ama aralık verdiği için bize Ankara'nın ve İzmir'in bu nüfus aralığında olduğunu biliyoruz ama 5 milyonu geçtiğinden emin olamıyoruz. O yüzden bunu da eledik. Yani kesin olarak ulaşılan yalnızca birinci cümle var.
8. sorumuz bir sıralama sorusu. Metin oluşturacağız. Biz bunlarla numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulmak istenirse sıralama aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş. Bize buradaki metinde dalga sesinden hareketle bir deniz orgu yapıldığı anlatılıyor. Bunu da giriş cümlesi olarak hangisini alabileceğiz? Buradan dalga sesinin doğanın en güzel melodilerinden biri olabileceğini alabiliriz. Yani biz buna birinci olarak işaretleme yapabiliriz. Sonra da bu dalga sesiyle ilgili olarak ne yapmış herhangi biri, bunu bulmamız lazım. Bu da dördüncü cümlede var. Dalgaların uyum içindeki hareketlerinin oluşturduğu sesten esinlenen bir mimar deniz orgu tasarladı diyor. İşte yavaşça giriyoruz konuya. Daha sonrasında bunun arkasından ne gelmesi lazım? Deniz orgu ile ilgili bir bilgi vermesi lazım bize. Deniz orgu kıyı şeridi boyunca yapılmış mermer basamaklarının altına gizlenen farklı yükseklikteki borulardan meydana geliyor. Evet. Sonra bunu anlatan ne var? Dalgalar kıyıya her vurduğunda bu borulara dolan su ve havanın etkisiyle titreşim oluşuyor demiş. Bunu da dördüncü cümle olarak alabiliriz. Hemen arkasından ne gelmesi lazım? Titreşimlerle ilgili bir şey görmem lazımdı. Titreşimler merdivenin en üst boşluklarından farklı tınılarda sesler çıkmasını sağlıyor dersem bu da beşinci cümle olur. Ve son cümle olarak da böylece her bir dalgaya özgü eşsiz melodiler kıyı boyunca dinlenebiliyor dersem sıralamayı doğru, düzgün bir şekilde yapmış olurum. Böylece de cevabın A seçeneği olduğunu bulmuş oluyorum. 9. sorumuzda bir görsel var ve bu görselde kamp ve doğa etkinliklerine dikkat edilmesi gerekenler verilmiş. Sonra da örnek durumlar verilip bu görselde dile getirilenlerden herhangi biriyle ilişkilendirilemeyeceğini sormuş bize. Kamp ve doğa etkinliklerinde bunlara dikkat diyor. Mümkünse yalnız gidilmemeli. Kamp yeri seçilirken yaban hayatı göz önünde bulundurulmalı. Zorunlu olmadıkça ateş yakılmamalı. Mutlaka yakılması gerekiyorsa ateş küçük olmalı ve toprağa temas etmemeli. Kamp yeri güvenlik birimlerine bildirilmeli. Ses ve ışık kirliliğinden kaçınılmalı. İlk yardım malzemesi bulundurulmalı. Gıda dahil hiçbir şey doğaya bırakılmamalı demiş. Örnek olaylardan yola çıkarak şimdi buradakileri bulmaya çalışalım. Yakup nesli tükenme tehlikesi altında bulunan deniz kaplumbağalarının yaşam alanlarının uzağındaki bir bölgeyi kamp yeri olarak tercih etmiş. Yani onları rahatsız etmemiş. Yani Yakupcuğum burada. Melis kuş gözlemi için göl kenarında konakladığı bir hafta boyunca çöplerini büyük poşetlerde biriktirmiş. Oradan ayrılırken bu poşetleri çöp toplama alanında bırakmamış. Yani gıdaya dair hiçbir şeyi burada bırakmamış. Buraya da Melis'i yazabilirim. Emre yeni bir böcek türünün keşfi için geldiği ormanda ateş yakmamak için konservelerle beslenmeyi tercih etmiş. Zorunlu olmadıkça yakma diyordu zaten. Buraya da Emre'yi yazdım.
Ayçin arkadaşlarıyla gerçekleştireceği dağ tırmanışından önce konaklayacakları kamp yerinin konumunu ailesine göndermiş. Aslında doğru ama eksik yapmış. Çünkü göndermesi gereken kimdi? Güvenlik birimleriydi. O yüzden cevabımız D seçeneği oldu. Geldik 10. ve son sorumuza. Bu soru noktalama işaretleriyle alakalı. Verdiği parçanın içinde aşağıdakilerden hangisine uyulmamasından kaynaklanan bir noktalama yanlışı yapılmıştır diye soruyor. Okurken de bunlardan gidebiliriz. Nüzhet Toydemir Gökdoğan, Türkiye'nin ilk kadın dekanı ünvanıyla 1950'li yıllarda İstanbul Üniversitesi'nde astronomi kürsüsünün başına geçti ve sonrasında Türk Astronomi Derneği'ni kurdu. 1980'li yıllarda emekli olana dek gerek yaptığı araştırmalar, gerekse yetiştirdiği öğrencilerle Türkiye'de gökbilimin gelişmesine büyük katkı sağladı. Nüzhet Toydemir Gökdoğan, Cahit Arf, Mustafa İnan ve Nazım Terzioğlu ile birlikte Türk Matematik Derneği'ni de kurmuştur. Şimdi tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konmaz. Evet, ama burada ne yapmış? Gerek ve gerekse bağlaçlarının arasına virgül koymuş. Yani yanlışı burada yapmış. Cevabımız A seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Türkiye'de olduğu gibi. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bak, altını çizdiğim yerler zaten kurul, aynı zamanda da buralarda herhangi bir kesme işareti koymamış. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Cahit Arf, Mustafa İnan ve Nazım Terzioğlu'nu sıralamış burada. O yüzden burada da herhangi bir yanlışlık yapmamış ama bağlaçların arasına biz ne yapmıyorduk? Virgül koymuyorduk. O yüzden cevabımız A seçeneği. Gördüğünüz gibi sorularımızın tamamına yakını anlam bilgisiyle alakalı ya da görseli yorumlamakla alakalıydı zaten. O yüzden gayet kolay ilerleyebileceğinizi düşünüyoruz. Ekim ayı örnek soruları sizler için LGS öncesinde minik bir prova, aynı zamanda ipucuydu. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz.